E, teklif ettim Fransız Kültür Ateşeliğine. Onlar da e, devreye girdiler ve adam burada bir konser verdi. Tabii ekspatler geldi, Fransızlar geldi çoğunlukla falan filan. Arkadaş olduk. Ve büyük bir mutluluk benim için onunla arkadaşlık yapmak. Ve e, geçtiğimiz ay e, Paris'e gittiğimde, üç gün Paris'te kalıyordum. Sadece dinlenmek maksatlı. E, telefon açtım. Benimle görüşmeyi kabul etti. Bir kafede buluştuk ve çok heyecanlıydı. Çünkü ilk defa aynen senin yaptığın gibi bir oyunla tiyatro sahnesine çıkacak. Deli gibi korkuyordu. Çok iyi bir ses, oyuncular, çok müsait bir fizik, yüzü falan filan. Şarkıları genelde teatral olan bir adam, anlattığı hikayeler itibariyle filan. Fakat e, çok yeni ve deneysel bir oyun ve bir e, pop yıldızının hikayesi. Böyle bir şey oynuyor. Hmm. Ve salı günü buluştum. İki saat oturduk, muhabbet ettik filan. Çarşamba günü premieri vardı. Oyuna çıkacaktı. Ve oyun şu, bir pop yıldızı e, e, hiçbir şey tutturamıyor hayatında, hiçbir şey yapamıyor. Ve e, bir tavsiyeyle, yani ölürse işlerin daha iyi gideceğine dair falan filan. Gerçi ölmek de istemiyor. Onun için e, sahte bir cenaze yapılıyor. Fakat cenazede ayılıyor falan filan. Ve her şey daha da sarpa sarıyor ve adam için daha da fena gitmeye başlıyor. Peki dedim, oyun kaç saat? Dört saat dedi. Dört saat süren bir oyuna çıkıyor ve başrolde. Ve hiç hayatında sahneye çıkmamış. Ve Fransa'da çok sevilen bir şarkıcı ve böyle bir şeyi göze alıyor. Ben hayranlık duydum. Dedim ki yani sen kariyerinin zirvesinde, otuz seneye yaklaşan kariyerinde bu kadar sevilirken böyle bir şeyi göze alıyorsun ve sahneye çıkıyorsun. Herkes seni hele hele, hele hele Paris'in tiyatro çevresi falan seni tefe koyacaklar yani.
Ne diyor peki? Yani neden böyle bir şey yapmış?
E, sanatçı olmak başka nedir ki yani?
Neden böyle bir şey yapmış? Yani
E çünkü iyi bir oyun yazılmış, e, bir yönetmen arkadaşı e, önemli bir tiyatroda e, ve e, ona bu şeyi vermiş. E, ve aramadım sonra. Korkuyorum çünkü ya fena geçtiyse ya olmadıysa. Çünkü boks maçı gibi bir şey. Eskiden bir boksör arkadaşım vardı. Türk Fırat Aslan, bayılırdım. Yani müthiş bir adam. Avrupa şampiyonuydu. Ve e, bir maçına davet etti beni, gittim. Ünvanını kaybetti. Ulan dedim, uğursuzluk mu getirdim acaba? Kendimi sorumlu tutuyorum. Acayip dayak yedi. Ama böyle bir şey. Hakikaten bir sanatçının senin yaptığın işi yapması hakikaten boks maçına çıkmak gibi. Ve çıkıyorsun ve üstelik tek başınasın yani. Tek başınasın. Ve diğer boksör de seyirci. Ve
bana vazgeçtirecek şey. <laughs> Ulan ben bir daha oturup bir düşünmem gerekeceğini bir düşüneyim.
hayır, bunu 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 göze aldığın için hayranlık duyuyorum sana.
<laughs> Sağ ol. Bir oturup bir daha düşüneyim ben bunu.
Neydi bizim çocuğun adı? Doğu Demirkol. Ha? Stand-upçı Doğu Demirkol. Demirkol, doğru söylüyorum soyadını. Mesela şeye e, gösteriler yapıyor filan, bayılıyoruz. Müthiş oğlan. Yani hakikaten işte şeyin e, Nuri Bilge Ceylan'ın filminde de oynadı filan. Yani kariyeri müthiş ilerliyor. Fakat diyor ki, dedi ki kolay bir şey değil. Onun esprisi de bir garip yani espri şekli de bir garip. Açık havada çıkacaktı bu yaz. Çıkmadan önce e, televizyona geldi. Sonra radyoya geldi. E, açık hava olduğu için bilet de satmaya çalışıyoruz. Ve birazdan dayak yiyecek bir adam gibi duruyordu sürekli. Sürekli böyle yani yalnız bıraktığın zaman eğer konuşturmuyorsan, konuşunca iyi, şakalaşıyor, espri yapıyor falan. Konuşmadığı zaman ne yapacağız baba? Ya çöküyor yani konuşmadığı zaman. Çok acayip bir şey, çok acayip bir dünya. Senin yapacağın da öyle. Alıştığın bir şey değil.
Ya benim en çok zorlandığım şey...
Abartayım ki seyirci gelsin. İki saattir ne için kıvranıyorum?
Teşekkür ederim. Sağ ol. <laughs> Da, e, yani
İhtiyacın yok. Ama ben heyecanlanıyorum mesela yapacağım bir şeye.
e, şu tekst konusu beni çok şey yaptı. Yani o teksti ezber, ezberle yapmak.
Ezber yapmak dünyanın en kolay şeyi.
Yani en şey olduğum...
Ve en zor şeyi. Biz şimdi bir Amadeus projesi çıkarıyoruz. Ben elli beş yaşında, otuz beş yaşında ölmüş bir adamı canlandırıyorum. Mozart. Ki bin dokuz yüz seksen dörtte oynadım Türkiye'deki ilk prodüksiyonda birinci uşak olarak. Hmm. Can Gürzap ve rahmetli Alev Sezer oynuyordu. Alev abinin oynadığı rol Mozart. Bayıla bayıla hemen kabul ettim. Sabah akşama kadar prova yapıyoruz. Perişanım. Bir de Salieri'yi düşün. Selçuk Yöntem. Bir konuşmaya başlıyor, beş sayfa konuşuyor. Sadece konuşmaya başlıyor, beş sayfa konuşuyor. Sonra bir sürü insanla laf yarıştırıyor, sonra tekrar sahnede yalnız başına kalıyor, beş sayfa daha konuşuyor. Sonra on sayfa konuşuyor, sonra beş sayfa daha konuşuyor. Korkunç bir şey. Çok, çok şey bakıyor dünyaya Selçuk abi şu anda. Ne yapacağız?
Yemin ediyorum oturup bir daha düşüneceğim arkadaşlar projeyi de.
Hayır, düşünsene mesela bak, Selçuk Yöntem'i düşün.
<laughs>
Bu yaşta bir adam mesleğinin zirvesinde, değil mi? Niye böyle bir riske girer? Niçin böyle bir riske girer?
Meydan okuma ya da meydan okuma.
Meydan okuma. Tabii ki bu. Tabii ki bu. Ben niye evet. giriyorum baba? Ben neyse Roman Polanski'ye baktım. Roman Polanski biliyorsun. Yine tacizden yargılanıyor. Amerika'ya giremiyor zaten. Ve şimdi kaç yaşında? seksenlerinde filan herhalde. Ee, bin dokuz yüz seksen ikide Paris'te sahneye koyuyor. Mozart rolünde kendisi oynuyor. kırk sekiz yaşındayken. Ama biraz daha baby face bir herif. Ben daha çirkinim ondan. Bakalım yapabilecek miyim bilmiyorum. Çok zor. Benim de ezberleyecek sayfalarım var ve çok korkuyorum. Ödüm kopuyor. Niye yaparsın ki? Rezil olacağım belki de. Ve herkes rezil olduğumu görmeye gelecek. Sana da aynı şeyi yapacaklar. Rezil olduğunu görmeye gelecekler.
Bu ne ya? <laughs> Tuncer ne olmuş buraya?
Nasıl? Tuncer iyi gidiyorum değil mi? Vur sazın tellerine Ozan.
Şimdi ee,
Bir de üstelik, bir de üstelik oynayacağın adamın kim olduğunu çok iyi biliyorsun. Okuduğun araştır. Bana da bir not yazmışsınız Sabahattin Ali'den. Mükemmel. Mükemmel. Okuyayım mı? Dünyada hayatın bir tek manası varsa o da sevmektir. Hatta mukabele edilmesini bile beklemeden sadece sevmek. Başka bir insanı bahtiyar edebilmek, kendini bahtiyar edebilmekten daha güç fakat daha insancadır. Bugün böyle düşünenlere saf, hatta enayi derler. Fakat ne derlerse desinler bizim kalbimizin ve kafamızın doğru bulduğu şeyleri etrafın ne dediğine bakmadan yapmalıyız. Ne güzel, ne güzel böyle bir adamı canlandırmak. Mükemmel. Ki yakışıklı da bir adam, gördün değil mi Sabahattin Ali'yi?
tabii yakışıklı, kendine bakan, kıyafetine, çok zeki bir adam.
Evet. Evet.
Ve e, kızıyla buluştuk, Filiz, Filiz Hoca'yla.
Çok zeki, çok şık. Evet. Filiz Ali. Bizim de hocamız da, hepimizin hocası konservatuvarda.
E, evet, e, yani ta yazın başında böyle bir projeyi hayata geçirmek istediğimi söylediğimde böyle bir şey baktı hani, işte falan, bir tane daha, bir manyak da, bir deli daha.
Evet. Bir tane daha geldi.
Yani bir tane daha geldi, gel bakayım falan gibilerinden.
<laughs> Evet.
Ee, ve yaz, yaz boyunca görüşemedik ama en son geçtiğimiz ay içerisinde e, ziyarete gittim Filiz Hoca'yı. Dersime çalışarak gittim. Yani hedefim şeyim hani o sıradan işte Sabahattin Ali ismini ya da e, Sabahattin Ali'nin temsil ettiği şeyden faydalanmaya çalışan e, ya da oradan işte hani bir de yetmişinci yılında biliyorsunuz e, kültür şeyi e, telif meselesi boşa çıkıyor ve artık devletin e, bir kültür varlığı haline dönüşüyor.
Tabii.
Bunun sancılarını da çekiyor Filiz Hoca. Bu açıdan e, e, kontrol edilemez hale geliyor.
Kontrol edilemez hale geliyor.
E, ince eleyip sık dokuyor tabii yazılan her yazıyı çıkan her kitabı onunla ilgili vesaire artık tamamen ondan çıkmış vaziyette.
Tabii ki. Tabii ki.